Mehmet Çobanoğlu Kardeşler olarak ikinci, üçüncü şubemizi açtık. Yeni mekanda doğal ürün olmasına gayret ediyoruz elimizden geldiği kadar. Doğallıktan yanayız açıkçası. Doğal sirkelerimizden tutun, doğal yumurtadır, peynir çeşitleri elimizden geldiği kadar doğallığa önem veriyoruz. Şubelerimiz hepsinde aynı. Değişiklik yok. Hepsinde uygun fiyat. Kendiniz de alışveriş yapıyorsunuz farkındasınız. Hepsinde uygun fiyat devam ediyor. Peynirden tutun, tereyağlı kaymak, tereyağlarımız hepsi böyle eski köy usulü tadında tereyağlarımız. Tereyağı yapılan kaymağımız özellikle bizde bulunur. Zaten öbür biraderin şubelerinde de kaymakçı olarak geçiyor. Esas kaymak üzerine kuruldu bizim ilk dükkan. Sonra çoğaldı bu kaymak üzerine. Zeytin çeşitlerimiz var. Ballarımız da güzel. Ballarımız da kaliteli. Alışveriş yapmalarından ziyade buyursunlar, çayımızı kahvemizi içsinler, tadım yapsınlar, bizi bir değerlendirsinler. Serik halkı olarak bekliyoruz.